Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videolarımda narsistik kişilik bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu gibi konulara değinmiştim. Bugün ise az önce söylediğim rahatsızlıkları da içine alan ve daha kapsamlı bir konu olan kişilik bozukluklarını ele alacağım. Öncelikle kişilik konusunun tanımını yapalım. Türk Dil Kurumu'na göre kişilik tanımı şöyledir. Kişinin kendine göre bir ayrılığı, belirgin bir özelliği olması durumu, kişinin öz yapısına uygun, kendine özgülüklerinin tümü. Burada geçen ayrılığından kasıt sanırım farklılığından bahsediyor. Ayrıca kişiye, insana yakışacak tutum ve davranışlar olarak açıklanmıştır. Burada da yakışacak diye geçmiş aslında ama insana ait genel tutum ve davranışlar demek daha doğru olur. Çünkü yakışmayan tutum ve davranışlar da kişiliğimizi kapsar. Türk Dil Kurumu bu şekilde tanımlamış fakat biz işin psikolojik kısmı ile daha çok ilgileneceğimiz için psikoloji sözlüğünde nasıl tanımlanmış diye baktığımızda bilinçli bir insanın kendini benzersiz ve kendine özgü bir özne olarak kavrama işlevini dile getirir demiş. Genel olarak herkesin anlayacağı bir dille kısaca anlatacak olursak kişilik bizi biz yapan özelliklerimizdir. Düşünme, hissetme, davranış ve insanlarla ilişki kurma biçimimiz kişiliğimizi ortaya koyar. Kişiliğin oluşumu ana rahmine düştüğümüz andan itibaren şekillenmeye başlar ve bu şekillenme ölüme kadar devam edebilir. Kişiliğin temeli ergenlik döneminde atılmış olur. Yetişkinlik döneminde de güçlenir. Yaş ilerledikçe kişilikte oluşacak değişiklikler azalır. Kişiliğimizin oluşumunda genetik etkinin de olduğu belirtilse de çevrenin etkisi büyüktür. Çevre ile girdiğimiz iletişim kişiliğimizin büyük kısmını oluşturur. Kişilik İngilizce'de personality olarak geçer. Personality personadan gelmiştir. Persona da tiyatrocuların kullandığı bir terimdir. Maske demektir. Rollerine girmeden önceki yüz ifadelerine denir. Bu bilgilerden yola çıkarsak kişiliğimizi yansıtan en somut organımız yüzümüzdür. Zaten yüzümüz de kişiliğin tanımını yaparken söylediğimiz düşünce, hissetme, davranış gibi terimlerin somut olarak yansıdığı alandır. İnsan çevresiyle sürekli ilişki içindedir ve çoğu kez duygularına, düşüncelerine, tutum ve davranışlarına olduklarından daha değişik bir biçim vermeye çalışır. Kimi insanda bu durum süreklidir, kimisi ise yerine göre değişik görünmek ister. Böylece insan sürekli ya da zaman zaman takılan bir maskenin arkasına sığınarak kendisini istediği ya da istendiği gibi göstermeye çalışır. O halde kişilik kavramı bireyin başkalarıyla kurduğu ilişkilerdeki tepkiyi ve kendisini gösterme biçimini de içermektedir. Kişilik deyince bir de kişiliği oluşturan mizaç ve karakter kavramları karşımıza çıkıyor. Onları da kısaca tanımlayacak olursak mizaç yani huy, İçe dönüklük ya da dışa dönüklük gibi kişiliğimizin bazı özelliklerini içine alan kavramdır. Çabuk kızmak, sıkılmak, öfkelenmek, neşelenmek, hareketli ya da hareketsiz olmak ve benzeri bireylere göre değişen mizaç özellikleri ya da huydur. Kısaca insanın duygulanım ve coşkularının bütünü olarak tanımlanabilen huy ya da mizaç, kişiliğin sadece bir yanını ya da bir öğesini oluşturmaktadır. Karakter ise kişiye özgü davranışların bütünü olup insanın bedensel, duygusal ve zihinsel etkinliğine çevrenin verdiği değerdir. Bireyin karakteri kişisel özellikleriyle içinde yaşanılan çevrenin değer yargılarından oluşur. Kısaca kişilik bozukluklarını anlamamızda gerekli olduğunu düşündüğüm kavramları tanımladıktan sonra asıl konumuz olan kişilik bozukluklarına gelelim. Kişilik bozukluğu ise ergenlik ya da ergen yetişkinlik dönemlerinde ortaya çıkan ve artık kişilik özelliklerinden biri haline gelmiş bir rahatsızlıktır. Kökleri çok derinlere inen bu bozuklukların tedavi süreci nispeten uzundur ve süreklilik gerektirmektedir. Kişinin aile, sosyal çevre ve iş yaşantısında kayıplara ya da ciddi uyum problemlerine sürükleyen davranış ve uyum bozukluklarıdır. Hayatı belirgin düzeyde olumsuz yönde etkiler, kadın ve erkeklerde eşit olarak etkilenir ve çok farklı nedenlerden oluşabilmektedir. Kişilik bozukluğu yaşayan kişiler bu durumun sürekli içinde oldukları için yaşadıkları durumun bir bozukluk olduğunu anlamayabilirler. Biz buna içgörü yoksunluğu diyoruz. Yani kişi yaşadığı durumu bir sorun olarak değerlendirmeyebilir veya farkında olmayabilir. Bu yüzden sorunun karşı tarafta olduğu düşüncesiyle etrafındakileri suçlayabilirler. Mental bozuklukların tanısal el kitabına göre kişilik bozuklukları kriterleri şöyledir. Kişinin içinde yaşadığı kültürün beklentilerinden belirgin olarak sapan, süre giden bir içsel yaşantı ve davranış örüntüsü. Bu örüntü iki ya da daha çok alanda kendini gösterir. Biliş, kendini, diğer insanları ve olayları algılama ve yorumlama yolları, duygulanım, kişiler arası işlevsellik, dürtü denetimi, süregiden esneklikten yoksun bu örüntü çok değişik kişisel ve toplumsal durumları kapsar. Klinik açıdan belirgin sıkıntıya ya da toplumsal, işle ilgili alanlarda ya da diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye yol açar. Kalıcı ve uzun sürelidir. Başlangıcı en azından ergenlik veya erken erişkinlik dönemine uzanır. Başka bir ruhsal bozukluğun Bir görünümü olarak ya da başka bir ruhsal bozukluğun bir sonucu olarak açıklanamaz. Bir maddenin ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojik etkilerine bağlanamaz. Kişilik bozukluklarının tanı kriterleri bu şekilde açıklanmış. Bu bilgileri ben tanı kriterleri el kitabından olduğu gibi aktarıyorum. Çeviri gerçekten çok kötü. Yani Google Translate ile çevrilse daha anlaşılır olacaktır. Yine de çevirenin emeğine saygı diyelim ve konumuza dönelim. Bu rahatsızlığın yaygınlığı yüzde altı olarak bildirilmiştir. Erkeklerde, gençlerde, eğitimsiz ve işsiz kişilerde daha sık görülmektedir. Çeşitli tıbbi bozukluklar ve diğer psikiyatrik bozukluklar için risk faktörü oluşturmaktadır. Kişilik bozukluğunu düşündüren davranış ve özellikleri ise şöyledir. Sık karşılaşılan ruh halleri, ani öfke patlamaları, zor arkadaşlık edinmeye neden olan endişe, dikkat çekme ihtiyacı, aldatılmışlık ve kendisinden faydalanılmışlık hissi, davranışları ve hisleri için dünyayı suçlamak, yani etrafını suçlamak. Genel olarak kişilik bozukluğu belirtileri bu şekildedir. Fakat birazdan kişilik bozuklukları türlerine göre daha belirgin belirtilerden kısaca bahsedeceğim. Peki bu kişilik bozuklukları neden ortaya çıkmaktadır? Daha önceki videolarımızda da bahsettiğim gibi bir nedene bağlı ortaya çıktığı belirtilmemektedir. Genetik ve çevrenin etkisi olduğu düşünülmektedir. Her ne kadar belirgin bir nedene bağlı ortaya çıkmasa da oluşmasına neden olduğu düşünülen etkenler şu şekildedir. Ailede kişilik bozuklukları veya diğer akıl hastalıkları öyküsü, çok değer verilen birinin ölümü, çocukluk döneminde tacize uğrama, dengesiz veya travmatik aile hayatı, beyin kimyasındaki ve yapısındaki farklılıklar gibi nedenlerin sebep olabileceği düşünülmektedir. Kişilik bozuklukları A, B ve C olmak üzere üç gruba ayrılmıştır. A grubu kişilik bozuklukları şu şekildedir. Paranoid kişilik bozukluğu, şizoid kişilik bozukluğu, şizotipal kişilik bozukluğu. B grubu kişilik bozuklukları ise şu şekilde tanımlanmıştır. Antisosyal kişilik bozukluğu, borderline kişilik bozukluğu, narsistik kişilik bozukluğu, histriyonik kişilik bozukluğu. C grubu kişilik bozuklukları ise şu şekildedir. Çekingen kişilik bozukluğu, bağımlı kişilik bozukluğu, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu. Kişilik bozukluklarının alt türlerinin kısaca belirtilerini söyleyip az da olsa zihninizde bu bozukluklarla alakalı bir fikir oluşmasını istiyorum. Daha sonra ilerleyen zamanlarda her bozuklukla alakalı daha ayrıntılı video hazırlamayı düşünüyorum. Paranoid kişilik bozukluğu belirtileri şu şekildedir. Güvensizlik ve başkalarına karşı şüphe duyma, başkalarının zarar vermeye veya aldatmaya çalıştığına dair düşünceler, başkalarının sadakatine veya güvenilirliğine dair şüphe duyma, başkaları tarafından kullanılacaklarını düşünme, başkaları tarafından kullanılacaklarını düşünme nedeniyle güvensizlik, masum açıklamalar veya tehdit edici olmayan durumların kişisel hakaret veya saldırı olarak algılanması, algılanan olaylara veya hareketlere öfkeli veya düşmanca tepki, kin tutma eğilimi, eş veya sevgilinin sadakatsiz olduğuna dair şüphe. Şizoid kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Yalnız kalmayı tercih etme, sosyal ya da kişisel ilişkilere ilgi eksikliği, sınırlı sayıda duygusal ifade, çoğu aktiviteden zevk alamama, başka insanlara karşı kayıtsız kalma, sürekli partnerlerinden farklı insanlarla cinsel ilişki yaşama isteği. Şizotipal kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Tuhaf kıyafetler giyme, değişik inançlara ve davranış biçimlerine sahip olma, adını fısıldayan bir ses duyma gibi garip algısal deneyimler, çok uç duyguların anlık değişimi, sosyal kaygı ve yakın ilişkilerde eksiklik yaşama, insanları ve olayları düşünce yoluyla etkileyebileceğine inanma, bazı olayların yalnızca kendisi için gizli mesajlara sahip olduğuna inancı. Antisosyal kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Başkalarının ihtiyaçlarını veya duygularını dikkate almamak, yalan söylemek, çalmak, takma ad kullanmak, suç işlemeye meyilli olmak, başkalarının haklarını ihlal etme, agresif, genellikle şiddet içeren davranışlar sergilemek, kendini veya başkalarının güvenliğini göz ardı etme, tutarsızca sorumsuz davranışlarda bulunma, yaptıklarından pişman olmama. Sınırda kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Güvensiz seks, kumar ya da sürekli yeme gibi dürtüsel davranışlar, kararsız veya kırılgan özgüven, kararsız ve yoğun ilişkiler, intihar davranışı veya kendine zarar verme eğilimleri, yalnızlıktan veya terk edilmekten korkma, sürekli boşluk hissi yaşama, sık ve yoğun yaşanan öfke nöbetleri, strese bağlı paranoya. Histriyonik kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Sürekli dikkat çekmek, aşırı duygusal, dramatik bir ruh halinde olma, cinsel açıdan sürekli aktif olma, başkaları tarafından kolayca etkilenme, hızla değişen duygular, fiziksel görünümünden dolayı aşırı endişe duyma, insanlarla olan ilişkilerin gerçekte olduğundan daha yakın olduğunu düşünme. Narsistik kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Özel olduğuna ve diğerlerinden daha önemli olduğuna inanma, güç, başarı ve çekiciliğin fantezileri, başkalarının ihtiyaçlarını ve duygularını tanımama, başarıları veya yeteneklerini abartma, sürekli övgü ve hayranlık beklentisi, kibir, insanların yaptığı iyiliklerden faydalanma ve yalan söyleme, başkalarını kıskanma ya da başkaları tarafından kıskanıldığını düşünme. Çekingen kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir.
Eleştiri veya reddedilme korkusu, yetersiz olduğunu düşünme, çekici olmadığını hissetme, kişiler arası temas gerektiren iş faaliyetlerinden kaçınma, yabancılarla tanışmaktan korkma, kişisel ilişkilerde aşırı utangaçlık, onaylanmama, utanma veya alay edilme korkusu. Bağımlı kişilik bozukluğu belirtileri ise şu şekildedir. Başkalarına aşırı bağımlılık, başkalarına karşı itaatkar davranış, yalnız kaldığında kendi bakımını sağlayamama, kendisine güvenmek zorunda kalmaktan aşırı korkma, özgüven eksikliği, projeler başlatmak veya yapmakta zorluk çekme, yakın bir ilişki bittiğinde hemen akabinde yeni bir ilişkiye başlamak. Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu belirtileri şu şekildedir. Detaylar, düzen ve kurallarla meşgul olma, bir projeyi bitirememe duygusu, aşırı mükemmelliyetçilik, insanların, görevlerin ve durumların kontrolünü elde tutma, İş ya da projeye olan aşırı bağlılık nedeniyle arkadaşlarını ihmal etme, kırık veya değersiz nesneleri atamama, eşya biriktirme gibi, sert ve inatçı bir ruh hali, ahlak, etik veya değerler konusunda esnek davranış sergileyememe, para harcama üzerinde yanlış kontrol, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu bir tür anksiyete bozukluğu olan obsesif kompulsif bozukluk ile aynı değildir. Var olan bütün kişilik bozuklukları alt türleri ile alakalı genel bilgiye sahip olacağınız bilgileri aktardık. Video çok uzun oldu. Daha fazla uzun olmaması adına tedavi kısmına girmeyeceğim. Narsistik ve borderline kişilik bozukluklarını konu edinen videomda tedavi hakkında bilgiler aktardım. O videodan tedavi hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Bugün size kişilik bozuklukları ve alt türleri ile alakalı geniş bilgiler aktardım. Umarım sizlere katkısı olmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.